Merhaba, kolay gelsin. Seçimlerde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
He, Erdoğan'a vereceğim kardeş. Erdoğan istesin bak, ben sadece oyumu değil her şeyimi veririm ona. Canımı, malımı, sülalemi, anam babamı her şeyimi veririm ona. Bak bu dükkan benim, tabelayı görüyor musun? Ne yazıyor? Kudret. Çok şükür işler yolunda, her gün müşteri kaynıyor. Kapış kapış insanlar hayvan gibi et alıyor buradan. Kudretli bir liderimiz olduğu sürece durmak yok. Yola devam Allah'ın izniyle. Hiç sıkıntı yok reis. Sonuna kadar reis.
Merhaba, kolay gelsin. Bu seçimlerde oyunuzu kime vereceksiniz?
Bu da soru mu kardeş ya? Tabii ki Erdoğan'a vereceğim. Tamam, ekonomik bazı sıkıntılar oluyor ülkede. Dolar falan bayağı bir fırladı. Millet eskisi kadar et alamıyor ama buna da şükür. Ne yazıyor bak tabelada? Şükret. Şükredeceğiz kardeş. Gerekirse kemerimizi, dişimizi, her şeyimizi sıkacağız ama şükredip sonuna kadar reis demeye devam edeceğiz. Sonuna kadar reis.
Merhaba, kolay gelsin.
Yine mi sen la?
Evet, yine ben. Malum önümüzde seçimler var. Ben de oyunuzu kime vereceksiniz diye merak ettim.
Vallahi kardeş benim fikrim değişmedi. Ben hala reis demeye devam ediyorum Allah'ın izniyle. Tamam. Dolar aldı başını gitti, döviz fırladı, her şey ateş pahası. Millet artık et falan yiyemiyor, doğru. Ete lanet okuyor millet ya. Ama reis var başımızda. Bak ne yazıyor tabelada? Devret. Yapacak bir şey yok. İşler kötü gidiyorsa, dükkan dönmüyorsa devredeceğim. Ama vatan haini CHP'lileri sevindirmeyeceğim. Sonuna kadar reisle, inadına reisle. Çatlayın da patlayın şerefsizler, vatan haini teröristler sizi.
Merhaba, kolay gelsin.
Abi 5 lira vereceğim mi ya? Ne olursun Allah rızası için bak 2 de olur. Çok açım ya, ne olursun abi ya.
Usta, bu ne hal ya? Ne yaptın? Yine dükkanın adını değiştirmişsin.
Ha yok be abi, dükkan benim değil. Ekonomik krizde ev, dükkan, araba ne varsa her şeyimi kaybettim. Dımdızlak kaldım ortada şerefsizim.
Yapma be, gerçekten mi?
Gerçekten şerefsizim abi bak, doğru söylüyorum vallahi bak.
Peki 14 Mayıs'ta oyunuzu kime vereceksiniz? Yine mi reis?
Ne reis? Sen benimle dalga mı geçiyorsun la? Ha? Hakaret mi ediyorsun oğlum sen bana? Açım la ben, açım. Götümde don yok la. Ne reisi? Reisi de partisi de yerin dibine bassın. Allah bin belalarını versin bunlar. Hala reis diyor bana ya. La yürü git. İşim gücüm var benim. Şş, şş, 5 lira vereceğim mi la? 5 lira la. Bir de olur lan. 1 lira da olur. Şş, hadi la Allah rızası için lan. Şş, oğlum bak vallahi saplarım bacağına bak ha. 5 lira ver lan bana. Bana 5 lira.